Hadi başlat kanka.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yapı yapma kapışması yapacağız arkadaşlar. E, on dakika süremiz olacak ve e, ev yapacağız arkadaşlar. En güzel evi belirleyeceğiz.
Yapı mı?
Ne yapıyorsun oğlum ya Arda?
Ya ışıklandırdım işte, mis gibi yer oldu.
Ya zaten gündüz salak.
Olsun ben.
Bay- <laughs> Bayram var arkadaşlar, bir de Arda var. <laughs> Bayram ölüyor. Oğlum kalkın havaya şimdi.
Bayram noob arkadaşlar, şimdiden söyleyelim de.
<laughs> Eğilmeyi bilmiyor lan çocuk.
Noob yazmayın.
Oğlum bir dakika konuşmayla geçti. Gelin lan şuraya.
Tamam hadi gel evi yapacağız.
Neredesin?
Şimdi ama biz ev alanını yapmadık.
Oğlum ev alın diye bir şey yok.
Tamam hadi yapalım.
Hadi yapıyorum ben buraya. <laughs>
<laughs> Bayram gel şuraya bak. Yanlış yere yapma şimdi. Bayram çok yakınlaşma Arda'nın evine. Sen buraya yap Bayram.
Tamam ben
Ben de buraya yapıyorum.
ben de buradayım.
<laughs> Ya Bayram sen şuraya gel ya. Oğlum çocuk salak çıktı ya.
Oğlum ben yapıyorum evi. Hayvan gibi ev yapacağım. Hayvanat gibi ev yapıyorum.
<laughs> Gülme oğlum. Çocuk gülme krizine girdi
üç, dört, beş,
Fasulyeye
ama.
altı, yedi,
basarsak ne oluyor?
He?
sekiz, dokuz.
Fasulyeye.
Nasıl?
Ama gerçekten fasulye var.
Manyak o.
Fasulyeye basarsak ne oluyor? <laughs>
Oğlum ben evi yapıyorum valla.
Git araştır lan.
Zaman kaybediyorsun şu anda mal.
Ya bu güldürüyor beni. <laughs> Ya gülme.
Velet bayram var yanımızda diyor. Tövbe yani.
<laughs> Gülme gari gülme.
Bu, bu çocuk kime aldı lan eve?
<laughs> Çöpten bulmuşlar çocuğu.
Ha. Onun oldu lan.
Ne oldu lan diyorsun?
Bayram ev yap lan.
Yapıyor.
<laughs> Çok güzel ev.
Yapıyorum.
Tövbe tövbe.
Yap.
Yaptım.
Ya.
<laughs> Abi gül.
Durun daha bitmedi.
Abi bak videoyu sileceğim he. <laughs> Güldürmekten ev yaptırmadınız lan. Komik mi lan?
Ne yapıyorum? Komik.
<laughs> Çocuk, çocuk salak salak gülüyor ya. <laughs> Komik değil.
Sen gülüyorsun diye gülüyorum.
Komik değil Bayram.
Dakika saymıyoruz ki oğlum biz.
Tamam ciddileşiyoruz.
<laughs> Aynen dakika. Oğlum video dakika var. Video dakika sayıyor. <laughs> Kanka ben daha ev malzemelerini toplayamadım lan.
Tamam ciddileşiyoruz arkadaşlar.
Bayram sen evi nerede yapıyorsun?
Beni...
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne?
<laughs> Gökdelen yapıyor bayram.
Hadi oğlum.
<laughs> Bayram şimdi bak oraya da iki tane top yerleştir.
Tamam. Senin gibi topları yerleş.
Oo, videoyu
<laughs>
Beni kendine karıştırıyorsun.
siliyoruz. Videoyu siliyoruz.
<laughs> Ya oğlum bu ne biçim yer ya?
Ana.
Siz adam akıllı durmuyorsunuz ki kanka.
Oğlum ev yapıyorum işte.
Oğlum ben Minecraft'ta
Ya bayramını yaptı.
Bayramı sayma. Bayram yok gibi davranıyoruz.
Aynen bayram yok, biz kendimiz kapışıyoruz kanka.
zaten gittim ki ben.
<laughs> Mal gitmiş zaten. Oh be, kurtulduk.
<laughs> Salak.
Döndüm.
Geri döndüm diyor ya.
Ama gerçekten çıkmıştım.
Minecraft'ta.
Oğlum bu oyunda çok bug var. Sıçacağım bu bana.
Ya
Ne ne?
bok yapma.
Bok yapma. Bok yapma mı?
Kanka.
Ne kadar kaldı lan?
O kadar salak bir matematiğim var ki.
on dakikam var.
on dakika mı var?
Evet.
O rengarenk camlar var adamın.
Evet, anca mı görüyorsun adamın?
Hayır, anca görmüyor.
Pokkeleli.
Yaramın.
İşte evin direkleri.
Tövbe tövbe. <laughs> Oğlum bence bayram değil sonuncu ya.
Belli oluyor zaten.
Bir de bayram seçiyorlarmış.
Oo tabii.
<laughs> Tabii diyor salak. <laughs>
yirmi abonem var zaten aslında. <laughs> Hiç kimse seçmeyecekler. <laughs>
Ve Gülsüm seçer kanka.
Akrabalarım var zaten onlar da. Hiç kimseyi seçmeyecekler. Ah! Boyuyorum bak çok şekil durmuyor. <laughs> Cam kırdı birisi.
Ben.
Ben cam kırmadım. Benim gökdelenim var.
Bu zaten cam yok ki, taş yapıyor bu.
Taşak. Tövbe.
Fenerbahçe evi yapıyorum kanka ben.
Videoyu silin.
<laughs> Videoyu silin diyor.
Videoda çok intro.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Cam koyuyorlar bir tarafıma.
<laughs> Bir tane var. Güzelmiş kanka.
Oh be, mükemmel ev yaptım. Aa, domuz var ama hile bu. Domuzu benim etrafıma salmışsınız. Camımı kırma fit.
Kır lan.
Git lan git.
<laughs> Camı kır domuz.
Domuz. Havuz yapıyorum havuz. Havuz başındayım havuz.
Çok...
Bayrama gel <laughs> gelirim.
<laughs>
Gelirim.
Videodayım anne lütfen. Çıktı. Hayır. Hadi çocuklar ben gidiyorum dedi.
Oğlum koyunları bütün benim etrafıma saldınız ama.
Benim evim daha iyi olacak.
Vallahi bize dalacaklar ha.
Oğlum bence süre olmasın. İlk bölüm ya. Süre olmasın bence. İlk bölümde kaç dakika yaptığımıza bakarız sonra koyarız süreye.
Benim en büyük ev lan. Abi benim evime bakın.
<laughs> Sonra o e, bir saatte yapıyoruz evi.
Benim evim.
<laughs> Aynen.
Bir saat sürer.
Bir saat. Artık canlı yayın mı yapalım var? Kanka canlı yayın açsak ya lan.
Kanka zaten bugün canlı yayın açacağız.
Ne zaman?
Az sonra.
Ne, ne canlı yayını?
Kanka çekiliş.
Ha, çekiliş canlı yayını.
Evet, Instagram'da canlı yayın açacağız salak.
Evet.
Evet. Hiç kimse de gelmeyecek. Akrabaların gelir artık.
Annem girmişti.
<laughs> Annem git.
<laughs> Komik mi lan?
Evet.
Gülüp gülüp durma bak.
Oğlum ben daha evin camını <laughs> anca yapıyorum. Bu kadar noob'um ben.
Ben daha evin daha direklerini yapamadılar.
Ya evinin direğine.
Oğlum evde
Evet.
evimin direği var.
Benim evime baksanıza ya. En güzel benim ev.
Kanka benim ev çok şekil oluyor.
Benim ev en büyük ev, kopya çekeceğim.
Benim evde çok şey.
Camları Arda'dan yapacağım.
Şerefsizsin çünkü sen.
Bak bak. Sonra videoda küfür etmeyin. Bu şerefsizliktir. Buna oy vermiyorsunuz. Gülsüm buna oy verme. <laughs>
Tek Gülsüm var lan.
Evet, tek Gülsüm yorum yazıyor.
Evet,
<laughs> Tek gülücü bin diyor kanka.
<laughs> Gülsüm bile izlemez artık, bunu alır. Bok gibi video çekiyorsun. İzlemeyeceğim seni.
Kim?
<laughs> Gülsüm.
Gülsüm böyle mi diyor bana? O benim kuzenim.
Yo.
O bu şey yapamaz. Ben onu seviyorum. <laughs> Manyağa bağladık.
Çok güzel bir aşk hikayesi.
<laughs> Vallahi döverim Arda bak seni.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Oğlum benim ha yere blok koymuş. Benim benim evime göz yumum lan.
Göz mü yumuyor?
Tamam. Yumudum kanka.
Ben yumamadım. Gözüme bir şey kaçtı.
<laughs> Bok gibi kanka.
Nasıl espri ama? Sen gibi.
Esprini yesinler kanka seni.
Kanka benimki çok kötü oldu. Bok oldu.
Ya kanka ben basınç plakası bulamadım.
Kanka senin oyun İngilizce mi hala? Asil.
Hayır, ben basınç plakası neden yazmıyorum?
Benim ev niye böyle oldu?
Kanka basınç yazdım.
Basınç yazan o ellerini basınçlasınlar. Nasıl espri ama? Yine ben buldum.
Heh, plakayı buldum kanka.
Plakada. Evet. Bu kadar. <laughs>
<laughs> Çok güzel şarkı.
Evin dışını gösterelim lütfen.
Kimse bu şarkıyı yapamıyor kanka.
Aynen. Oğlum evin en çok çatısı güzel olacak ha. Bayram şerefsizi özen göz. Ama bayram işte kapatmalıyız. Herkes özentilik yapacak evlerden.
Ya zaten bayramın evi bir boka yaramayacak zaten. yedi yedi dakika oldu.
<laughs> Bayram gökdelen yapıyor zaten.
Evet. Oğlum benimkisinden daha
yedi dakika.
Evet arkadaşlar, videonun konusu gökdelen.
güzel oldu.
<laughs> Videomuz güzel.
<laughs> Gökdelen yapıyoruz.
Şu geceyi kapatın da göremiyorum.
Kazanan bayram.
Gökdelen de değil, gökdelen.
<laughs>
Video sil.
Arda'yı dövdüm arkadaşlar.
Sil videoyu. <laughs>
<laughs> Sil videoyu. Silmeyeceğim, bunu yayınlayacağım.
Ne?
Annene de göndereceğim.
<laughs> Anneme mi göndereceksin?
Evet, sonra annen izleyecek, seni dövecek.
Anneme nereden göndereceksin?
WhatsApp'tan. <laughs>
WhatsApp. WhatsApp.
Oğlum gece olmuş lan.
Oğlum time set çekin biriniz. Bayram sen zaten gökdelen yapıyorsun. Git time set.
Ya şu geceyi kapatın ya.
<laughs> Bu noob time set çekmeyi de bilmiyor. <laughs> Ben çekerim. Oğlum iyi.
Kanka ben Diamond Set'in donunu almamışım.
Oğlum time set çekilmiyor. Sen çekeceksin. Nasıl? Senin dünyan bu.
Tamam ben çekmiyorum.
Oğlum çek. Manyak.
Ağlama kanka.
Ağlamıyorum.
Ya şu geceyi kapatın biriniz.
Asil yapabiliyor. Ben yapamıyorum.
Asil yap.
Yap.
<laughs> Yap diyor sadece. Yapmazsam var ya diyor.
<laughs> Yapmazsam ne olur?
Aynen bayram, yapmazsam ne olacak? Kan benim damar benim.
Oyun benim, hile benim. <laughs>
Hile açtık. <laughs>
Aynen biz hileyiz arkadaşlar. Seri anank.
Seri aday.
Evet, Asil annesine bu videoyu izliyorsun.
Ya oğlum bu ne biçim zırh ya? Yamuk yamuk zırh yaptım. Boş ver ya. <laughs> Kullanmıyorum lan.
Abi benimki çok güzel. En güzel ev benim arkadaşlar. Bunlar yalan atıyor.
Oğlum bir otuz saniyemiz kaldı lan.
Nasıl otuz saniye abi, ben evin çatısını bitirmedim daha.
<laughs> Ben de kanka.
Ya abi uzatalım şunu.
Kanka game mode yazıyorum.
Ana!
Yaptım kanka. Ha çabuk.
Aferin. Olacak sana da.
Kanka bitti.
Oğlum bitmedi ya. Bir git işine. Hiç kimse evini yapmadı. Buradan bitmiyor.
Evet lan benimki çıkıp çıkıp duruyor ya. Bana ne?
Zaten bayramı saymıyoruz da sen bile yapmadın.
Kanka ben yapmasam da olur.
Oğlum.
Kanka benimki bir saate biter.
Abi iki, beş dakika daha var, evin bitmiş olacak.
beş dakika zaten video sınırı ulaşıyor kanka.
E tamam, zaten ev yapıp yorumlarda yazın deyip video bitireceğiz zaten, bu kadar. Mal mısın?
Tamam kanka bitiyor video.
Tamam işte bitsin.
Tamam bitti. Süre bitti kanka.
Ha şu an onun bitmedi, ben işte yapıyorum. Çatıyı bitirmek üzereyim. Sonra evin içini yapacağım.
O zaman çatıyı yap çabuk da bitsin. Ben çatıyı yapıyorum.
Oğlum evin içini dekorasyonlamayacağız mı?
Yapmayacağız.
Oğlum birisi benim şeyimi mi kırıyor, bana mı öyle geldi? Şerefsiz gibi şeyler yapmayın.
Tamam yapayım ben. Geliyorum kanka.
Bayram o gökdelenin şeyini neyse
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Geleceğim şimdi. Dur çatıyı yapam da gelem.
söylemeyeceğim şimdi. Çatıyı yapasıya kadar.
Kanka çatı ev var da çatı yapacak. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben gökdelen yapıyorum.
Gökdelen yapma, gökdelen yapma. O nasıl espri, ben buldum bak.
Evet arkadaşlar benim çatım mis gibi.
Ya şimdi çatıyı kırmaya gidiyorum arkadaşlar.
Ya Bayram!
Aa hile.
Bayram yapma ya.
Yapmıyorum zaten lan, ben evimle uğraşıyorum.
Hmm, kesin öyledir.
Oğlum Bayram senin evin yok ki.
<laughs> Oğlum bukta kaldı.
Öyle demeyin çocuğa. Çocuk duygusal. <laughs> Çocuk ağlayacak biraz.
Oğlum camı kırdım yanlış.
Evim yok diye.
Evinizi kırarım lan.
Süre bitti kanka.
Dur bir ya. Son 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 son.
Bitti kanka süre bitti.
Kanka son son. Tamam son.
Bitti.
Tamam ben de evi kırmaya gidiyorum lan.
Sonu yaptım. Tamam son yapıyorum ver.
Evleri kırmaya gidiyorum.
Son yapacağım. Son son son.
Tamam bitti kanka.
İkimiz de bir.
Son yaptım. Son.
Tamam bitti.
Son yapıyorum tamam.
Ya bitti.
Son yapıyorum.
Kanka bak.
Tamam son yaptım.
Videoyu kapatırım. Evet arkadaşlar bu Arda'nın evi.
Evet ama üstüne bakın bir.
Oğlum camımı kırıp duruyorsunuz.
<laughs> Kanka ben yanlışlıkla kırdım. Evet arkadaşlar Arda'nın evi bu.
Oğlum oyun bukta kaldı. Cam koyulmuyor.
Şuraya cam koysana oğlum.
Evet arkadaşlar, bu da benim evim. Benim <laughs> seçin arkadaşlar, cam yok. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da benim evim. İçeriği zaten videoda yaparken gördünüz.
Benim evim böyle arkadaşlar. Benimki
Şimdi bak bayramın evine geldi kanka. <laughs> İşte arkadaşlar bayramın evi.
verin lan. Daha yapmadım.
Güzelmiş kanka lan evin, vallahi güzel oluyormuş ha. Biraz daha olsa.
Kim?
Bayramın evi bayağı güzel oluyor. <laughs> Kanka.
Kanka benim evi bir daha.
Bayram seçilecek kanka.
Benim evi bir daha göster kanka.
Bitti artık kanka, gösterdim.
Dur göster göster.
Bak bak. Mükemmel yaptım.
Evet arkadaşlar. Bu da bayramın evi. Şimdi Arda'nın evine bir daha gidiyoruz.
Yukarısına bakın. Yukarısına bakın. <laughs>
<laughs> Çatı yok lan. <laughs> Delik çatı delik.
Çatıyı yıktım kanka. <laughs>
<laughs> Evet. Arda, Arda buraya yat, yatak koymuş. <laughs> Ne için acaba?
Ne koyacağım bak.
Ne için?
Bayram sıçacağım ağzına bak.
Ben bir şey yapmadım.
Kırma lan çatıyı.
Tamam kırıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evler bu kadardı. Herkese görüşürüz deyin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz deyin.
Görüşmeyin.
Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel lan, gel buraya.